Dur hele Recep, telefonum çalıyor. Baba baba. Alo. Mesaj mı geldi? Ya ben mesaj anlar mıyım? Harcadık he. İyi aman iyi ha. Sen de kartı vermeyeydin o zaman. Yürü. Daha alacaklarım da var. Aman dur Recep, dur, şu bardak da çok güzelmiş şura.
Anne aldık ya ya.
Aldık ha, şuradan almadık. Bak hele sen- Telefon çalıyor, kim o kız? Baba bak hele, bak bak bak. Alo. Allah senin telefon şeyi bataydı, kartın bataydı, bir şifre şey gelmiş de mesaj gelmiş de. Kıran atarım bu kartı, bir daha bana verme.
Ya benimkini harcasana ya.
Kapatıyorum git.
Allah Allah.
Ha.
Hadi gidelim ya.
Şuna bak hele, kartı başıma bela oldu.
Ma babam geldi.
Nurhan.
Hı.
Buyur.
Gel şu kartımı versene sen.
Aman ne kıymetli kartın varmış ha çantamda.
Ver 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 ver.
Ha ha ha. Ha, ha.
İkide bir tıt. İkide bir tıt. Senden mi uğraşacağım?
Ha bismillah.
Ben sana dedim ki benim karttan çekek dedim.
Allah Allah. He.
Lan bu benim kocam değil mi? Bunun kartını kullanmıyor mu? Sen niye kullanıyorsun? Sen maaş niye gidiyor çoğu?
Lan. Lan.